Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Eşim ısrarla network marketing işi ile uğraşıyor. Yapma diyorum, beni dinlemiyor. Nasıl davranmam lazım? Nasıl uyarmam gerekiyor hocam?
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün şöyle bir çalışma yapacağız. Ee, bu konuda çok fazla problem yaşıyoruz, sorular alıyoruz. Ee, YouTube'da özellikle birçok İslam adına hizmet eden büyük hocalar, e, ne bileyim işte alim insanların videoları var. Şimdi hem bu konulara bir açıklık getirmek hem de network marketing sektörüyle ilgilenen ya da ilgilenmek üzere olan arkadaşları bilgilendirmek maksadıyla böyle bir çalışma yapmak istedik. Birlikte bir video inceleyeceğiz. Ee, inceleyeceğimiz videoyu hem beraber izleyeceğiz ki özellikle çok fazla izlenen videolardan bir tanesi. Ben herhangi birini seçtim. Bu arada bu videoda bir kişiye yönelik ne bileyim eleştirel ya da reddiye böyle bir şey değil. Ee, isim olarak kesinlikle bir çalışma olmayacak. Sadece herhangi bir video, benim elime ulaşan bir videonun üzerinden çalışma yapacağız. Maksadımızı söyleyelim ki insanlar bundan rahatsızlık duymasın. Ee, konuşacağımız video e, İsmail Hünerlice Hoca Efendi'nin bir videosu. Kendisine de buradan selam göndermiş olalım. Onun işte sevenlerine de bir saygısızlık, herhangi bir şey derdimiz değil. Maksadımız doğruyu bulmak. Ee, ben de bu konuda eğer yanılıyorsam bu konuda kesinlikle ve kesinlikle bilgi alışverişine açığım. Ee, ama birlikte inceleyeceğimiz bir videomuz olacak. İsmail Hoca'nın, Hoca Efendi'nin bir e, sohbetinde sorulan bir soru. Bu sorunun karşılığında verdiği bazı cevaplar var. Kendisi büyük bir insandır. Ee, yanılmıyorsam İsmail Ağa cemaatinin bir hoca efendisi. Birçok güzel çalışmaları vardır. İslam adına kesinlikle ve kesinlikle insanlara yarar sağladığı noktalar vardır. Fakat hani derler ya, alanınızın dışına çıktığınız zaman tehlikeler, tehlikeli sularda yüzüyorsunuz demektir. Ben e, yapılan yanlışları e, kısmen dilimiz döndüğünce düzeltmeye çalışacağız. Bir nevi eleştirmeye çalışacağız. E, birlikte inceleyelim bakalım e, hocaya nasıl bir soru sorulmuş, sonra nasıl bir cevap verilmiş. Yavaş yavaş. Çünkü bizler akıllı insanlarız. E, ortak yolu bulmamız gerekiyor. Doğru yolu bulmamız gerekiyor. Beraber inceleyelim bakalım ne sorulmuş. Evet.
Eşim ısrarla network marketing işi ile uğraşıyor.
Aleykümselam.
Yapma diyorum, beni dinlemiyor. Nasıl davranmam lazım? Nasıl uyarmam gerekiyor hocam?
Şimdi network dediğimiz e, Lioness, Q S böyle farklı isimlerde bu çıkıyor. Bunun manası şu. Yani dinimiz
Şimdi arkadaşlar e, buradan başlayalım. Şimdi hocamız bir sohbet esnasında e, dinleyiciler arasında oğlum diyor yanılmıyorsam network marketing işiyle uğraşmak istiyor ama beni dinlemiyor gibi bir ibare kullanıyor. E, hocadan da bunun doğruluğu, sonuçta insanlar inançlarının tersinde ya da Allah'ın yasak ettiği şeylerin dışında bir iş yapmaktan korkuyorlar ve bunu da bilir kişiye soruyorlar. Buraya kadar her şey normal. Şimdi hocanın başlangıcı zaten çok yanlış. Zaten eğer benim bu videom ellerine ulaşırsa bana hak vereceklerini düşünüyorum. Şöyle bir cümle kullanıyor. İşte Network Lioness Q S diye başlıyor. Network Marketing arkadaşlar bir sektördür. İsmini zikrettiğiler birer firma. Yani inanın bana çok detaylarını bilmediğim firmalar. Bu bir sektör. Önce bu kısası çözelim ki bundan sonra hani yol yanlış başlarsa bundan sonra hep yanlış gidecektir. Şimdi hocamız şöyle bir şey demiyor. Network marketing şudur arkadaşlar. Şöyle bir çalışması vardır. Network budur gibi bir ibareyle başlamıyor. Direkt bu büyük bir ihtimalle bildiği birkaç tane veya yanlış da olabilir, duyduğu veya eleştirdiği birkaç tane firmayı örneklendirerek başlıyor. Bu şöyle bir soru sorulsaydı mesela deselerdi ki hocam İmamlık yapmak, ya benim oğlum imam olmak istiyor. Bakın bu örneği iyi anlayın. Benim oğlum imam olmak istiyor. Ee, ben bunu bir türlü alıkoyamıyorum imam olmaktan. Yani bu konuda diyeceğiniz bir şey var mı diye bir soru yöneltilse mesela. Orada duran bilir kişi de şöyle cümleye başlasa. Şimdi arkadaşlar imamlık dediğimiz Fethullah Gülen gibi isimlerden oluşuyor diye başlarsa. Çünkü bir zamanlar Fethullah Gülen dediğimiz yani bugün bir terör örgütünün başındaki adamın da imam sıfatı taşıdığını unutmamamız gerekiyor. Yani çok basit arkadaşlar. Cümleye başlarken bir sistemi, bir alanı değil de onun temsilcileriyle başlamak bir kural hatasıdır. Zaten konuyu yanlış yöne evirdiğinizi gösterir. O yüzden ben burada ilk eleştiriyi yapıyorum. Hocamız burada ilk e, yanlışını yapıyor. Sistemi, sektörü, network marketingin ne olduğunu zannımca bilmeden e, ya da bildiği kısasta bazı firmalar üzerinden örneklendirerek anlatıyor ki birkaç firmayla network marketing çözülecek bir saha değildir. Network marketing bir ticari modeldir, bir bilimdir arkadaşlar. Ee, yani bunun üzerinde üniversitelerde eğitim veriliyor. Ne bileyim işte e, insanlar buralardan paralar kazanıyor. İnsanlar buradan evine ekmek götürüyor. Bu işi, bu mesleği icra eden insanlara saygısızlık olur. O yüzden önce ne yapmamız gerekiyor? Sektörü bilmemiz gerekiyor. Bakalım süreç içerisinde devam edelim. Hocamız başka neler söylemiş?
Ahallallahul bey'a ve harremer riba. Alışveriş helal, faiz haramdır. Dinimiz bu şekilde hükümleri ortaya
Şimdi burada e, çok önemli bir nokta var. Bir eleştiri daha getireceğim. Ee, inanın bana bu videoyu öyle cımbızla çekmedim. Sadece buna benzer videolar, emin olun hepsinde bu eleştirileri nacizane yapabiliriz. Ee, Bir ayet okudu hocamız ya da belki de bir hadis. Ben hakim değilim, o onun branşı. Şimdi burada şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki dinimiz alışveriş helal kılmış, faizi haram kılmış. Bakın psikolojide bir şey vardır. Yani e, haddimiz mi bilmiyorum ama ben kendimce eleştiri yapacağım. Herkesin eleştirisine de açığım. Şimdi psikolojide şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bir alanda bilgili değilseniz o alanda bilgili olan insanların özellikle teknik tabirler kullanması sizi cezbeder. Şimdi zaten karşıda doğru düzgün Arapça, Kur'an hafızlığı veya İslami fıkıh üzerine, ilmihal üzerine bilgi noksanlığı olan insanlar var. Ve bunlar size soru sorarak bilgi almaya çalışıyorlar. Şimdi karşıdaki insan önce Arapçasını okuyup, bir Kur'an'dan bir ayet okuyup ardından bunun mealini söylediği zaman otomatikman birkaç sıfır öne geçmiş oluyor. Bunu çoğu zaman yapıyoruz. Bazen isteyerek, bazen istemeyerek yapıyoruz. Psikolojik olarak zaten İsmail Hoca burada şöyle bir algı yaratıyor. Bakın ben bunun ayetini söylüyorum, bunun mealini de söylüyorum. Bu iş komple yanlış. İlk golünü atmış oluyor burada. Bunu zaten isteyerek yaptığını düşünmüyorum. Sadece hatalarını söylemeye çalışıyorum. Söylediği ayet de o kadar garip ki yani diyor ki Allah alışverişi helal kıldı, faizi haram kıldı. Arkadaşlar network marketingin hiçbir noktasında faiz diye bir şey yoktur. Ve bu ayetin network marketing sorusuyla, sektörüyle alakası yoktur. Yani burada siz bu ayeti söyleyerek neyi amaçladığınızı ben anlamadım mesela. Büyük ihtimal karşısındaki insanlar da anlamak yerine hoca bir şey anlatıyor dinleyelim demek istediler. Veya da hoca efendi burada bir ayet söyleyip alanını desteklemek istedi. İnanın şu anda buna yorum getiremiyorum. Sadece sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Dediğim gibi network marketing bir faiz işi değildir. Önce dedim ya network'ü bilmemiz gerekiyor. Eğer ki bu ayet üzerinden yola çıkacaksak zaten hoca eleştirmez, destekler. Çünkü network marketing bir alışveriş sektörüdür. Marketing yani adı üstünde. Burada bir faiz söz konusu değil. Evet doğrudur. Allah alışverişi helal kılmış, faizi haram kılmıştır İslam inancına göre. E zaten network marketing de bir faiz işi değil, bir alışveriş işidir. Devam edelim bakalım nelerle karşılaşacağız.
Olmuştur. Yani dinimizde alıcı vardır, satıcı vardır. Bu network dediğimiz buna benzer sistemlerde şunu yapıyorlar. Bir e, sistem kuruyor, bir ürün satılıyor. Bu ürün satılırken birisi orada efendim e, tabiri caizse işin başına geçiyor. E, ve ondan sonra kendine üyeler topluyor. Yani ne demek bu? Bu şu demek, yani kendine efendim orada yirmi kişi otuz kişi oradan alışveriş yaptırtıyor. Ondan sonra onlar da kendileri efendim işte üçer kişi beşer kişi buluyor. yirmi kişi ikişer kişi daha buluyor. kırk kişi. kırk kişi işte diyelim birer kişi ikişer kişi daha buluyor. seksen kişi. Böyle piramit gibi. Bu sefer o üstteki o alttakinden işte yüzde iki alıyor, öbüründen yüzde üç alıyor falan. Böyle adam oturduğu yerde kendisine para geliyor.
Arkadaşlar bir yanlış daha. Şimdi Hocam sizi tenzih ediyorum. Bilginize saygı duyuyorum. Yani sizin gibi insanlar elbette ki İslam'a katkı sağlıyorlardır ama lütfen e, dedim ya, alanımız olmayan noktalarda bir parça bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Şimdi network marketingi bilmiyor. Yani benim bu kadarcık izlememde İsmail Hoca'nın network marketingi bilmediğini zaten kanıtlıyorum. Çünkü bu tarz sistemlerde diyor, başlıyor ve orada bir düşüncemesi var. Hani tam aklına gelmiyor ne oldu. Birkaç dedim ya, firma üzerinden e, yorumlama yapıyor. E, diyor ki işte e, tabiri caizse bir kişi sistemin başına geçiyor gibi bir ibare kullanmış. Şimdi ben bizzat network marketing sektörüyle ilgilenen, networker dediğimiz bu mesleği icra eden kişilerden bir tanesiyim ve bu sektörde çalışma yapan arkadaşlar da bana gerçekten saygı duyup anlayış gösterecektir. Şimdi bu sektör öyle birinin başına geçtiği, ne bileyim işte o hocanın, hoca efendinin kafasında olan dünyadaki gibi bir sistem değil. Öncelikle biz bu bölümde isterseniz sizinle network marketingin ne olduğunu konuşalım. Network marketing en basit tabiriyle üretici bir firmanın ürünlerini tüketicilere yine tüketicilerin tavsiyesi yoluyla ulaştırma metodudur. Bakın bu alanda yapılan yanlış çalışmalar vardır, yanlış firmalar vardır. İsmail Hoca'nın e, karşılaştığı bu alanı yanlış kullanan firmalar da vardır belki de, bilmiyorum. Ama ben size teknik tabirini söylüyorum. Üretici bir firmanın ürünlerini tüketicilere yine tüketicilerin tavsiyesi yoluyla ulaştırma yöntemidir. Bu bir sistemdir arkadaşlar. Bir ticari modeldir. Yani bu daha basit nasıl anlatılabilir bilmiyorum. Demek ki network marketing işte bir sistem kurup onun başına geçip insanları böyle bir araya toplayıp ne bileyim aralarında para döndürdükleri ki son zamanlarda çok meşruiyet kazanmışlar. Saadet zinciri, Titan, bu tarz bir dolandırıcılık sistemini bağdaştıracağınız bir şey değil arkadaşlar. Bakın doğru anlamanızı istiyorum. Network marketing bir ticarettir. Üretici ile tüketiciyi bir araya getiren bir ticari modeldir. Yani bakalım devam edelim. Nasıl yanlışlar bulacağız? Neler keşfedeceğiz? Keşke, ben hep bu konularda şunu söylüyorum. İslami e, fıkıh ilmi olan büyüklerimiz keşke bu konuda hani biraz yardım alsalar, network marketingi bilen adamlarla oturup biraz sohbet etseler, onlarla e, gerekirse tartışsalar, sonra network'ün analizini gerçek anlamda yapıp sonra bunu İslam'la bağdaştırsalar bence daha sağlıklı olacak ama maalesef ki hemen işte yorum yapmayı çok seviyoruz. Özellikle bizim toplumumuzun genel bir hastalığıdır bu. Ee, o yüzden e, bakalım daha neler çıkacak videoda. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Devam ediyoruz.
Asla dinimizin böyle bir kazanç sistemi yoktur. Bunun helal bir tarafı yoktur. Böyle bir ticaret sistemi yoktur.
Şimdi e, şurayı da işleyelim. Asla dinimizde böyle bir şey yoktur. Böyle bir ticari model yoktur. Arkadaşlar ben İsmail Hünerlice Hoca Efendi'nin e, Birkaç tane videosunu daha izledim. Birçok videosunu da izlemişimdir belki, araştırmayı seviyorum. Şimdi e, dikkat ederseniz İsmail Hoca'nın katılım bankalarıyla, ne bileyim İslam ekonomisiyle birçok konuda sohbeti vardır. Şimdi sadece bu noktayı anlamak için bu soruyu soracağım. İslam'da katılım bankasının yeri olduğunun analizini hiçbir bilgin olmadan sadece banka bilgisiyle, yani banka dediğimiz zaman aklımıza ne gelir? Para satan, faiz yiyen bir kurum akla gelir. Bugün İslam'la özdeşmiş Müslüman dediğimiz insanlar banka deyince aklına ilk gelen şey para satan, faiz yiyen. Şimdi sen katılım bankasını yorumlayabilmek için bunu İslam'a uygun hale, vakıf e, altyapısıyla hale getirebilmen için senin o konuda bilgili olman gerekiyor. Bakın sürekli vurguladığım nokta bu. Bilgi eksikliğinden dolayı sen kalkıp da hiç bu katılım, bugün mesela bu videoyu izleyen birçok insan diyecek ki evet, katılım bankaları İslam açıdan çok normal olan, düzgün olan bankalar var, vakıf katılımlar var, işte Ziraat Devlet Bankası falan filan bla bla. Yani demeye çalıştığım şu, o konuda hiçbir bilgin olmasa, yani e, prosedürü bilmesen, detaylarını bilmesen şunu mu söyleyeceksin? Katılım mı? Aman abi zimmer haram, dinimizde böyle bir şey yok. Banka dediğin zaman, ama İsmail Hoca'nın katılım bankalarını destekleyen bir sürü videosu var. Soruyorum şimdi, katılım mantığını algılamadan, bilmeden, hocam neden şöyle bir cümle kurmuyorsun? Dinimizde kesinlikle faizin yeri yoktur, bankacılık kesinlikle zimmer haramdır diye niye özgürce söyleyemiyorsunuz? Çünkü neden? O konu biraz hassas bir konu. Bu konu sadece birkaç kişinin sorduğu alelade bir şey ama şu anda milyonlarca insan buradan ekmek kazanıyor. Yani böyle alelade geçebileceğiniz bir konu değil. Ricam şu, yorum yapın, sizlerin eleştirilerine ihtiyacımız var, sizlerin fıkıh bilgisine ihtiyacımız var ama sizin ne yapmanız gerekiyor? Network marketingi öğrenmeniz gerekiyor. Siz nasıl katılım işlerini öğrenip o konuda video çekip gönül rahatlığıyla katılım bankaları Müslümanlık için normaldir, oralardan alışveriş yapılabilir diyebiliyorsanız, bankadır, faizdir deyip kestirip atamıyorsanız, haramdır diyemiyorsanız bir zahmet network marketingi de öğreneceksiniz. Yani benim bu eleştirilerime maruz kalmayacaksınız. Network'ün detaylarını öğrenip yanlışı doğrudan ayırıp bu işin doğru bir iş olduğunu, bir ticari model olduğunu algılayıp öyle mesela yüzde üç ona veriyor, iki ona veriyor, böyle alelade geçeceğiniz bir şey değil. Bu bir, bu bir ekonomi yani, anladınız mı? Birçok insanın, dünyada birçok firmanın ekonomi olarak kullandığı bir sistem. Yani bugün e-ticaret portalı diye bir portal vardır. E-ticareti siz böyle, ha, öyle resim koyuyorsun hiçbir şey yok deyip geçiştiremezsiniz. Yani bu çok yanlış bir algıdır. Bu şekildeki düşünce bizi maalesef ki yanlışa götürür ve İslam e, Yani Müslüman insanların şunu bilmesi gerekiyor. Bir şeye haram ve helal demek bu kadar basit olmaması gerekiyor. Öyle kürsüden oturup direkt bu haramdır dediğiniz zaman bir sorumluluk almış oluyorsunuz. E bunu ciddi ciddi araştırmak gerekiyor. Birçok insanı maalesef ki etkiliyorsunuz. Bakalım devam edelim. Daha nelerle karşılaşacağız.
Dinimizde alıcı vardır, satıcı vardır. Simsar dediğimiz aracıları din istemez. Bir ürün imal edilir on lira, alıcı on bir liraya alır. Şimdi aracılar girdiği zaman on lira, on bir lira, on iki lira, on üç lira, on dört lira malın değeri yükselir. Burada en son alıcı bu durumda efendim orada on bir liraya alana kadar on beş liraya alır. Yani bunu bir bu kadar basit düşünmeyin. Yani bin lira, bin yüz lira, bin iki yüz lira, bin üç yüz lira. E ben direkt alayım bunu bin yüz liraya.
Evet, burada mesela ben özel olarak İsmail Hoca'ya teşekkür edeceğim. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Biz network marketingi anlatırken şöyle bir şema çiziyoruz. Bakın, klasik ticaret dediğimiz bir üretici firma vardır. Bu üretici firmadan ürün temel tabiriyle ara kuruluşa gider, daha sonra ana kuruluşa gider, daha sonra son toptancıya gider vesaire, bunu uzatabilirsiniz. Sonra e, ne bileyim işte markete, marketler zincirine gider, sonra tüketiciye ulaşır. Bu klasik ticaret döngüsüdür. Bugün ekonomiyle ilgilenen bütün insanlar klasik ticaretteki bu döngüyü bilirler. Şimdi hocamın yaptığı yanlış network alanından dışında bir başka yanlış daha var. Onu da söyleyeyim. Ee, kızdığı şey aslında bizim de eleştirdiğimiz şey. Çok garip. Burada bizi destekliyor. Teşekkür ediyorum. Network yapan insanları destekliyor. Çünkü biz sunumlarımızda, ticari model eğitimlerimizi anlatırken deriz ki bakın arkadaşlar, üretici ile tüketici arasında bir sürü ara kuruluş vardır. Network marketing bu ara kuruluşlar olmaksızın, onlara para yedirmeksizin direkt olarak ürün aldığınız fabrikasyon sistemine sizi direkt olarak ulaştırma metodudur deriz. Ve hocam burada tam da bizim söylediğimiz eğitimi söylüyor. Hani simsar dediği, bu arada simsarın kelime anlamı da tam olarak burada kullandığı, yani tam karşılamıyor ama neyse onu o şekilde kullanmış. Simsar dediği şey o arada komisyon yiyen insanları zaten biz eleştirme değil de hani biz ticari modelin değişkenliğini yapıyoruz. Yani gerek yok diyoruz o ara kuruluşlarda senin, çünkü on liraya çıkan bir ürünün senin eline geldiğinde elli liraya ulaşıyor ve bu ara kuruluş kırk lira para yiyor. Biz de diyoruz ki üretici ile tüketiciyi yine tüketiciler vasıtasıyla tek bir araya toplayalım diyoruz. Aslında e, hocacığım sizin burada söylediğiniz şey, bakın itiraz ettiğiniz hatta kızdığınız şey network'ün karşı olduğu bir şey değil, bilakis desteklediği bir şey. Ve siz diyorsunuz ki bir alıcı vardır, bir satıcı vardır. Evet, network marketingde de böyle bir üretici var, satıcı var. Bir de tüketiciler var. Bir de bu tüketicilere ulaşmak için distribütörlük yapan tüketiciler var. Başka hiçbir şey yok. Kafanıza nasıl bir network tahayyül ettiniz bilmiyorum ama e, dediğim gibi gerçekten e, anlamaya çalıştığımız zaman network'ü kafada oturmaya başlıyor. Evet, devam edelim bakalım daha ne ilginç şeylerle karşılaşacağız.
Niye ben buraya bin dört yüz lira para ödüyorum? Adam o aracılara o parayı vermek için de malın fiyatını yüksek tutuyor vesaire. Böyle bir sistemler kuruluyor. Böyle bir efendim bunu sürekli yapıyorlar bu sistemi. Bunun Efendim yani İslam'daki ticaret yapısına uygun tarafını biz bulamadık. Yani biz derken şahsım olarak tek başıma karar vermedim. Bu hususta efendim ilim ehli, fıkıhta mahir hoca efendilerle de uzun uzun istişarelerimiz oldu. Ben bunu defalarca söyledim. Ben tek başıma e, bunları ortaya koymuyorum. Bizim fıkıh heyetlerimiz var. Fıkıhta hoca efendiler var. E, fıkıh heyetleriyle birlikte bizim e, fıkıhta yetişmiş çok kaliteli hoca efendilerle de istişare
Evet, bakın burası çok önemli. Neden? Belki videonun en can alıcı noktası özrün kabahatinden büyük gibi bir cümle vardır değil mi? Biliyorsunuz atasözü vardır. Şimdi buraya kadar ben İsmail Hoca'yı şöyle anlayabilirim. Derim ki ya belki bilmiyordur. Hani en iyi niyetimle bakın bilmeyebilir, alanı değildir, e, yeni bir ticari model gibi görünüyor. Belki bu konuda bilgi eksikliği vardır. Hepsine eyvallah. Şimdi yine psikoloji diyeceğim ama psikolojiyle ilgilenen arkadaşlar bunun daha teknik tabirlerini de bilirler. Şimdi ben demiyorum diyor. Bakın biz bir istişare söz konusu ve bu karşı taraftaki insanların tamamen olaya kendini teslim etmesi demek. Ee, şimdi özrü kabahatinden büyük kelimesini niye kullandım biliyor musunuz? Buraya kadarkileri hocanın hatası olarak görürdüm. Yani derim ki bilmiyordur. Bakın ne dedim? En iyi niyetimle. Bilmiyordur, bir yorum yapmıştır. Eyvallah. Ama siz şu cümleyi kurarsanız bundan sonrası tahammül edilemez. Benim kelimem değil. Biz bunu İslam bilgileriyle istişare ettik ve İslam'da yeri olmadığına karar verdik dediğiniz anda ne çıkıyor biliyor musunuz ortaya? Hocam beş kişiyle mi? on kişiyle mi? yirmi beş kişiyle mi? Kaç kişiyle analiz ettiniz bilmiyorum ama insana şu soruyu sorarlar. O kadar fıkıh ehli, İslam ehli ya da ne diyoruz yani hocaların arasında hiç mi aranızdan bir tanesi ya bir tane bir network bilen adamı getirelim de buraya bizi dinleyelim, ona göre yorum yapalım demediniz mi derler adama. Ya bak çok iyi anlamanızı istiyorum. Buraya kadar bireysel hataydı. Ama bu cümleyi kurarsanız işte biz bunu hiçbir tutarlı tarafını bulamadık dediğiniz anda karşı tarafa destekleyici bir mesaj vereceğinizi beklerken bu sektörü bilen insanlara bir koz vermiş oluyorsunuz. Mesela ben burada sizi çok ağır eleştiririm. Derim ki sizi anlarım ama sizin gibi ya da sizden kaç tane varsa o insanların hiç mi Allah rızası için yani hiç mi bilir kişisi yoktu? Hiç mi network'ü anlamak, dinlemek bir arzunuz yoktu? Yani hepiniz aynı kafayla mı bu yorumu yaptınız diye sorarlar. Belki e, videonun en ağır eleştirisi burası olmuştur. Burada da lütfen bana kızmasın kimse. Çünkü dediğim gibi yani burada bir topluluk söz konusu. Ben bir tane hoca efendiye belki bireysel olarak bilgisizliği konusunda eleştirebilirim. Bakın tırnak içinde ben İslami bilgisini tartışacak bir insan değilim.
Saygı duyuyorum o konuda ama network bilgisizliğini tartışıyorum şu anda. Ama sen bütün hocaları işin içine katarsan, biz bir sürü kişi buna karar verdik derseniz ben subhanallah derim. Bu konuda yani sizin gerçekten ciddi bir tövbe ihtiyacınız vardır. Sadece network alanında değil. O zaman siz şunu diyorsunuz bana, ben bütün alanlarda böyle bilgisizce hareket ediyorum. Hiçbir alanı araştırmıyorum. Böyle kafamıza göre hareket ediyoruz, top koşturuyoruz demek olur bu. Bu da insanları maalesef ki kızdırır. Neyse devam edelim. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız.
Alan vardır, satan vardır. Yani malın tek alıcısı olur, tek satıcısı olur. Arada ben sana müşteri gönderiyorum. E oradan bana bir avanta gönder. Bir daha göndereyim, bir daha bana gönder. Evinde oturuyor adam, müşteri gönderiyor, para kazanıyor.
Alan vardır, satan vardır. İşte böyle bir şeyin dinimizde yeri yoktur. Hocam çok güzel kestirdin attın ama ben sana bir şey diyeyim mi? Evinde oturarak, bakın evinde oturarak ben sana müşteri gönderiyorum. Sen onu aldın. Bakın network bu değil. Lütfen network marketingi doğru anlayalım. Bir. İkincisi de şu. Şu anda hocamın tanımını network marketing yani doğrudan satış dediğimiz bu sektörü kenarıya bıraktığımız zaman bu tanım dünyadaki bütün ticari modelleri baltalamış durumda arkadaşlar. Nasıl olduğunu zaten analiz etmişsinizdir kendiniz ama ben böyle bağlayayım videoyu. Sanırım videoda bitti. Bundan sonrasında da herhalde şöyle bir cümle kuruyor yanılmıyorsam, işte uzak durun böyle işlerden diyor.
Böyle bir sistem yok. Peki.
Evet, sen bazı insanları uzak tutmuş olabilirsin. Hiç önemli değil. Ama benim derdim burada bu işi yapan insanların ekmeklerine bir leke gelmemesi. Çünkü insanlar buraya emek veriyorlar ve zannettiğiniz gibi böyle oturduğun yerden sallamasyon bir iş değil. Yani şurada bile video çekiyorum. Sırf insanlar yanlış algı alınmasın, ne bileyim yanlış bilgi edinmesin diye en teknik tabirleri en anlaşılır şekilde kullanmaya çalışıyorum ama bir alıcı vardır, bir satıcı vardır. Evet, network'te böyledir. Bir alıcı vardır, bir satıcı vardır. Sizi destekliyoruz. İki, simsar, burada simsarlık bir durum söz konusu değil. Yani network marketing simsarlık işi değildir. Üç, çıkaracağımız sonucu özetliyorum. Faizden bahsettik. Network marketing faiz işi falan değildir. Network'ü öğrenmemiz gerekiyor. Arkadaşlar evinizden oturarak oraya adam yolla, buraya adam yolla, şirket aracı bilmem böyle bir şey de değil network marketing. Yani böyle işler var biliyor musunuz? Yani son olarak bunu söyleyeyim. Gerçekten hocanın tarif ettiği şekilde yapılan işler var. Bilmiyorum ama belki şu anda o videoda, o salonda veya o cemaatin içerisinde hocanın tarif ettiği şekilde iş yapan insanlar bile var. Ama onların kabuklarından dolayı gerçekten hocanın tarif ettiği şekilde iş yaptıklarının bile farkında değiller. Üzerlerine bile alınmıyorlar. Çünkü komisyonculuk dedikleri şey, ne bileyim işte düşünsenize bir mal var. Onu alıyorsunuz. Bu malı tırınıza yüklüyorsunuz. Atıyorum on liraya aldınız. Tırınızın masrafı, yol masrafınız, mesainiz, eleman çalıştırırsanız elemanınızın masrafı, malları yüklediniz atıyorum İstanbul'dan. Nerede buluyorsa işte şehrinize geliyorsunuz. E, mal hak, haliyle on beş lira oldu çünkü oraya bir masraf bindi. İndirdiniz, toptancıya on beş liraya verdiniz.
Şimdi size hoca diyor ki bu işi eğer videoyu dinleyen arkadaşlar böyle bir iş yapıyorsanız bakın tekrar etmiş olayım. Siz İstanbul'dan bir mal aldınız veya Avrupa'nın bir yerinden. Bu mal on liraya aldınız. Kamyonunuza yüklediniz. Emek sarf ettiniz. İşçi paralarını, yükleme paralarını verdiniz. En doğal haliyle, çıplak haliyle anlatıyorum. E, yol yaptınız, gaz, yakıt harcadınız. E, sonra mesai yaptınız, kendi emeğiniz var, şoförlük yaptınız. Getirdiniz bunu toptancıya yıktınız ve dediniz ki mal on beş lira. İşte bu e, senaryoda Hoca Efendi size diyor ki simsar, sizin kazandığınız para haramdır diyor. Çünkü aracı yoktur, üretici İstanbul'sa kullanacak adam İstanbul'dan alacak diyor. Biz
Dinimizde alıcı vardır, satıcı vardır. Simsar dediğimiz aracıları din istemez. Bir ürün imal edilir on lira, alıcı on bir liraya alır. Şimdi aracılar girdiği zaman on lira, on bir lira, on iki lira, on üç lira, on dört lira malın değeri yükselir. Burada en son alıcı bu durumda efendim orada.
buna klasik ticaret diyoruz arkadaşlar. Klasik ticaret hayatın her bir evresinde böyle işliyor. Network marketing yapan insanlar da şunu söylüyorlar. Bu ara kuruluşlara ihtiyaç duymaksızın ya da minimum ihtiyaç duyarak daha az maliyetle üreticiyle tüketiciyi tek bir çatı altında toplayalım diyoruz. Destekleyici, yani emin olun Ee, İsmail Hünerlice Hoca Efendi eğer gerçekten network'ü bilmiş olsaydı, analiz etmiş olsaydı şu an izlediğiniz videoda network marketing yapın arkadaşlar. Çünkü benim kızdığım şeyleri network yapmıyor derdi. Allah herkese akıl ihsan etsin, hidayet ihsan etsin, bizlere de, hocalarımıza da, herkese de. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Ee, çok güzel bir tespittir. İslam'ın ilk emri okudur. Biz bilgisiz insanlarız, eğitimsiz insanlarız. Bunu toplum eleştirisi olarak söylüyorum. Çok büyük bir hata bu. Her zaman bir bilir kişinin arkasından gitmeyi çok seviyoruz. Yani bir hoca, bir siyasi lider, ne bileyim bir e, lider, yani neyse adını ne koyuyorsanız illa birisi çok bilir kişi olacak ve biz o ne derse doğru diyeceğiz. Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Allah herkese akıl fikir vermiştir. E, matematik vardır, ilim vardır, ticaret vardır, ekonomi vardır. Siz bunları analiz edip araştırdığınız zaman, yani şu anda bilgiye ulaşılması en kolay çağda yaşıyorsunuz. Açacaksınız interneti, araştırmalar yapacaksınız, analizler yapacaksınız, doğru yolu bulacaksınız, bilir kişilerden yardım alacaksınız. Ben mesela İslami konuda bir itilafa düşsem İsmail Hoca gibi hocalara giderim, yardım alırım. Çünkü o alanında uzman kişidir. Ama ne yazık ki hocalarımız bu alanda uzman kişilerden yardım almak yerine kendi yorumlarını katıyorlar. Bu da bizi üzüyor tabii. E, sağlıcakla kalın. E, İnşallah bir şeyler verebilmişimdir. Amacım kimseyi eleştirmek, kimseyi incitmek değil. Hiçbir cemaati fırça atmak veya böyle bir haddim de yok zaten. Sadece bir video denk geldi. Benim elime geçen bir video. Sorular sordular. Ben de buna bir reddiye, bir eleştiri yapmak istedim. Eleştirim kişisel değil, sadece genellemeydi. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.